Merhabalar herkese. Bugün bomba gibi bir dersle sizle birlikteyiz. Bugün konumuz katı basıncı. Katı basıncında nelere dikkat etmem gerekiyor? Nasıl sorular çözmem gerekiyor? Neler çıkabilir? Bunların hakkında konuşacağız. LGS'de biliyorsunuz her yıl bir soru katı basıncından çıkmakta ve sorular genellikle basit olmakta. Biz de buna dayanarak bir konu anlatımı yapacağız şimdi katı basıncı ile ilgili. İlk olarak katı basıncının tanımını bilmem gerekiyor. Katı basıncının tanımı ne? Birim yüzeye etkileyen dik kuvvete biz katı basıncı diyoruz. Burada dikkat etmem gereken ne? Yüzeye dik olması gerekiyor. Eğer yüzeye dik olmamış ise o basınç oluşturmaz diyoruz. Şimdi bunu daha net bir şekilde şekilden anlayalım. Şimdi bakıyoruz F1, F2, F3 ve G kuvvetleri cisme etki ediyor. Buna göre diyor ki hangileri basınç oluşturmada etkilidir? Biz ne dedik? Yüzeye dik olan kuvvetler basınç oluşturur. Burası yüzey. O zaman dik nasıldır? Bu şekilde değil mi? Bu şekilde olan kuvvetlere bakacağız. Çünkü yüzeye dik demek bu şekilde bir kuvvet bulmam gerekiyor anlamına geliyoruz. Bakıyoruz F2 yüzeye dik mi? Değil. Paralel. O zaman bu basınç oluşturmuyor. F3 yüzeye dik mi? Hayır. Paralel. O yüzden bu da basınç oluşturmuyor. F1'e bakalım. Gördüğünüz gibi yüzeye dik. Aynı şekilde gibi. O zaman F1'i alacağım. Bir de cismin ağırlığına biz ne diyorduk? G diyorduk. Büyük G harfiyle gösteriyoruz. O da her zaman yüzeye dik olduğu için burada. Her zaman değil de bu şekilde olduğu için bu da yine basınç oluşturuyor. Gördüğünüz gibi G ve F1 basınç oluştururken F3 ve F2 basınç oluşturmuyor. Neden? Çünkü yüzeye dik değiller. Şimdi gelelim basınçla ilgili başka neler bilmem gerekiyor. Basınç P harfiyle gösteriyoruz. Yani basıncın sembolü P. Yani dünyanın neresine gidersen git P nedir diye de sorarsam basınç anlamına geliyor. Birimi ise Pascal. Neden Pascal demiştir? Pascal tarafından bulunduğu için bu isim verilmiştir. Kısaca biz biriminin kısaltmasına PA diyoruz. Mesela ne anlamına geliyor? Kilogram diyoruz ya. Kilogramın kısaltmasına KG diyoruz ya. Burada Pascal'da kısaltması PA ile gösterilir diyoruz. Yani bilmem gereken ne? Basıncın sembolü P, birimi Pascal, biriminin kısaltılması Pa şeklinde ifade edilir diyoruz. Evet, birinci kısmımız böyle. Basıncı tanıdık. Geldik ikinci kısmımıza. Burada formülümüzü göreceğiz bakalım. Şimdi basıncı oluştururken bir formül vardı. Bu formülden bahsedelim. Şimdi basınç kuvvet bölü yüzey alanına eşittir. Basıncı biz az önce öğrendik. Hangi harfle gösteriyorduk? P ile. Kuvveti biliyorum. Hangi harfle gösteriyordum? F ile. Yüzey alanı da genellikle S harfiyle ifade edeceğiz. Şimdi bakalım. Birimlerine bakalım. Kuvvetin birimi biliyoruz. Neydi? N yani Newton. Yüzey alanının birimi Newton kullandığımız için metrekare kullanıyoruz. Çünkü Newton metrekare aynı şekilde gösterilmesi gerekiyor. Santimetre kullanırsak çevre yapmamız gerekecek çünkü. Pascal'da az önce öğrendik neydi? Pa diyorduk. Biz bunu sihirli üçgene çeviriyorduk. Sihirli üçgen neydi? Bize hangi işlemi yapacağımızı gösteren, yol gösteren şekildi. Mesela kuvveti soruyorsa hop kuvveti kapattım. Ne diyor sana? Basınç ile yüzey alanını çarp diyor. Hop basıncı kapattım. Ne diyor sana? Kuvveti yüzey alanına böl diyor. Hop yüzey alanını kapattım, ne diyor? Kuvveti basınca bölersen yüzey alanını bulursun diyor. Yani bu şekilde basit. Bu şekilde ben gerekli işlemleri yapabilirim. Şimdi bu formülü kullanalım bakalım. Ne varmış? F1 kuvveti varmış. Yüzey dik. O zaman alıyorum F1 kuvvetini. Dik olanları alıyorduk. G yüzey dik. O zaman G kuvvetini de alıyorum. Şimdi soruyu çözelim. Cismin taban alanı 5 metrekare ise yere uyguladığı basınç kaç Pascal'dır diye sormuş bize. Şimdi mantıken düşünelim. F1 ve F2, ikisi, G, ikisi de aynı yönlü ve zemine doğru bir kuvvet uyguluyor. O zaman ben ikisini toplayacağım birinci şekilde. Bakın 20 artı 20, 40 Newton'luk zemine kuvvet uyguluyorum. Yani benim kuvvetim birinci şekilde 40 Newton. Geldim yüzey alanı. Yüzey alanı demiş 5 metrekare. O zaman ne oldu? SD 5 metrekare. Bana neyi soruyor? P'yi soruyor. Kaç? Ne kadar basınca sahiptir? Kapadım üçgenle. Ne yap diyor sana bak. Kuvveti yüzey alanına böl diyor. Kuvvetim kaçtı? 40. Yüzey alanım kaçtı? 5. 40 bölü 5 8. Yani bunun yere uyguladığı basınç 8 Pascal'mış diyoruz. Aynısı bununla yapalım. Şurada şuna dikkat etmen gerekiyor. Bak.
Burada yüzeyde ne yapıyor? Aynı yönde değil. Zıt kuvvetleri biz ne yapıyorduk? Birbirinden çıkartıyorduk. Farklı yönlerdeler. O zaman burada yapmam gereken şu. 40'tan 5'i çıkardım. Çünkü zıtlar. 35 Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Cisim yine 5 metrekare. O zaman yüzey alanım 5 metrekare. Bu kuvvetim de 35'ti. Ne diyor bana şimdi? Basıncı bul diyor. Bak tekrar kapadım. Ne yap diyor sen? Kuvveti yüzey alanına bulursan basıncı bulursun diyor. Kuvvetim kaçtı? 35. Yüzey alanım kaçtı? 5. Ne buldum? 7 olarak bulmuş oldum. İşte bu kadar basit. Yani basınç aslında gördüğünüz gibi zor değil. Şimdi devam edelim. Basınç nelere bağlıdır? Bundan konu hakkında konuşalım. Şimdi formülü biliyorsunuz. Az önce gördük. Basınç formüldekilere bağlıdır. Biz formülde neler gördük? Kuvvet gördük. Kuvvete bağlıdır. Ne gördük? Yüzey alanı gördük. Yüzey alanına bağlıdır. Kuvvet bazen kuvvet vermeyebilir. Cismin ağırlığı da olabilir. O da ağırlıklı bir kuvvet olduğu için onu da alabiliriz. Yani gördüğünüz gibi basınç bunlara bağlı. Bunun için derse yapılan maddenin cinsi, ondan sonra koyulduğu yerin şekli ya da yapısı önemli değil. Gördüğünüz gibi sadece formüldekilerine bağlıdır diyoruz. İlk olarak basınç kuvvet ilişkisini işleyeceğiz. Çünkü neye bağlı? Kuvvete ve yüzey alanında. O zaman basınç kuvvet ilişkisini işleyeceğiz. Kuvvet. Biz şöyle bir şarkımız var. Hatta bizim fen izlem sayfamızda görmüşsünüzdür. Derin nasıldı? Kuvvet artar, basınç artar, yüzey alanı artar, basınç azalır şeklinde. Bu akılda kalmayı da iyi sağlıyor. Oradan onu dinleyip tekrardan kafanıza yerleştirebilirsiniz. Şimdi bakalım burada cismin ağırlığıdır. Burada ilk olarak basınç kuvvetini öğreneceğiz. Basınç kuvveti demek cismin ağırlığı demektir. Yani sana gıcıklık olsun diye biliyorsun bazen ağırlık diyemezler, basınç kuvveti derler. Basınç kuvveti eşittir ağırlıktır. İkisi de aynı şeydir. Şimdi bakalım basınç kuvvetlerini karşılaştırınız diyor ilk olarak bana burada. Şimdi basınç kuvvetlerini karşılaştırırsam ikisi de X cismi. Buna X'e 30 kilogram ya da 30 Newton dersem burası da 30 Newton'dur. Nasıl koyduğum önemli mi? Değil. Doğal olarak ağırlıkları değişmediği için aynı ortamda olduğundan dolayı bunların Basınç kuvvetleri birbirine eşittir kısacası. Bu kadar basit. Yani kısacası sana ağırlık değil de basınç kuvveti derse aynı ifadeye çıkmış oluyor. Şimdi az önce söylediğim basınç yüzey alanı artar, basınç azalır, kuvvet artar, basınç artar ilişkisine başlayacağız. Şimdi şarkıdan da söylediğim gibi kuvvet artarsa basınç artar. Doğal olarak nasıl bir ilişki vardır? Doğru bir orantı, doğru bir ilişki vardır. Şimdi bakalım bunu kanıtlıyor mu? Kaç tane kutu var? 4. Özdeş kutulardan oluşmuş. Kaç tane kutu var? 6. Şimdi bakıyorum yüzey alanları eşit. Mantıken sen hangisinin daha fazla basınç uyguladığını düşünürsün? 2'nin. Zaten formülde de çıkıyor mesela. Ne yapalım? Üçgen formülümüzü oluşturalım bakın. Oluşturdum. Neydi? Yukarı F yazıyordum. Aşağı P çarpı S yapıyordum. Basıncı bulurken ne yapıyordum gördüğünüz gibi? Kuvveti yüzey alanına bölüyordum. Özdeş kutular olduğu için her birine 1, 1, 1, 1, 1, 1 dedim. Ne oldu? 4. Yüzey alanının kaç? 3 tane kutu yüzey alanda olduğu için 4 bölü 3 dedim. Geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüzey alanının kaç? 1, 2, 3, 6 bölü 3, 2. Gördüğünüz gibi ikinci şeklin basıncı 2, birincisinin basıncı 4 bölü 3 olmuş oluyor. Mantıken hangisinin basıncı daha fazla? 2'ninki daha fazla. O yüzden 2'nin basıncı 1'den daha fazladır diyoruz. Bir de burada ÖSYM bağımlı bağımsız değişkeni çok seviyor. Bunları bulalım. Bağımsız değişken neydi? Her ikisinde de farklı olan neyse odur. Bağımsızlıktan aklınıza gelsin. Bağımsızlık özgürlük demektir. Her ikisinde de farklı anlamıdır. Şimdi baktığımda her ikisinde farklı olan ne? Yüzey alanları aynı. Ne? Ağırlık. O zaman bağımsız değişkenim neymiş? Ağırlık diyorum. Kontrol edilen değişkeni bulalım hemen. Kontrol edilen değişken diğer ismi sabit değişkendir. Sabit değişken diyoruz. Sabit olan nedir ikisinde? Az önce söyledik gibi bunun yüzey alanı 3, bunun da yüzey alanı 3. O zaman yüzey alanları sabit değişken. Bu kadar basit. Geldik bağımlı değişkene. Bağımlı değişken de problem durumudur. Kime problem yaratır? Bağımsıza. Çünkü o özgür ya, gıcıklık yapacak ya ondan. Şimdi baktığımda bağımsız değişken neydi? Ağırlık. Ağırlık niye bağımsızsın diye sorar. O da der ki ağırlığın basınca etkisini bulmak için de. Yani bağımsız değişkene soru sorar. Ağırlığı değiştirirsen sen neyi değiştirmeye çalışıyorsun der. O da der ki basıncı değiştirmeye çalışıyorum der. O zaman bağımlı değişken de bizim neymiş? Basınç diyebiliriz ya da bir problem durumu isterse bizden ağırlığın basınca etkisini söyleyebiliriz.
<coughs> Evet, bir diğeri basınç yüzey alanı ilişkisi. Bakalım basınç yüzey alanı ilişkisine de. Bu neydi dedik? Kuvvet artar, basınç artar, yüzey alanı artar, basınç azalır şeklinde devam edelim. O zaman nasıl? Yüzey alanı arttıkça basınç azalır diyoruz. Evet, azalır dedik. Doğal olarak nasıl bir orantı vardır? Ters orantı. Ters orantı neydi? Biri artarken diğeri azalıyorsa bu orantı ters orantıdır diyoruz. Şimdi bakın burada bunu anlamak için şu örneğe bakalım. Cisimler ters çevrilirse basınçları nasıl değişir? Şimdi bakalım bunların yüzey alanları görüyoruz. Ters çevirdim. Gördüğünüz gibi birinci şeklin yüzey alanı arttı. Yüzey alanı artar, basınç ters orantı olduğu için azalır. O zaman birinci durumda basıncım ne olacak? Azalacak. Geldik ikinci duruma. Gördüğün gibi yüzey alanı az. Ters çevirdiğimde yüzey alanı yine daha fazla bir yapıya sahip olmuş oluyor. Ne oldu? Yüzey alanı arttığı için diğeri mantıken ne olacak? Azalacak. Her ikisinde de basınç ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Şimdi devam edelim tekrardan. Şu yapıda. Şimdi taralı alanlar kesilirse basınç nasıl değişir diye soruyor bana. Şimdi taralı alanları hepsini kesiyorum. Ben bunu kısaca size özetleyerek anlatarak formülle izah edeyim. Ondan sonra kafamıza yerleştiririz. Mantıken şuna rastgele bir sayı veririm. İstediğiniz sayıyı verebilirsiniz. 5, 5 verdim. Tabanına 1, 1 dedim. Şimdi biz basıncı nasıl buluyorduk? Üçgenimi çizdim, sihirli üçgenimi. Yukarı F yazıyordum. Aşağı P çarpı S. Basıncı nasıl buluyordum? Kuvveti yüzey alanına bölmem gerekiyordu. Şimdi kuvvetim kaç ilk durumda? 5, 5, 10. Yüzey alanım kaç? 1, 1, 2. 10 bölü 2, 5. İlk durumda benim basıncım 5. Hop, bunu sildim. Ne oldu? Buradan kurtuldum. Burası gitti tamamen. Karaladım, karaladım, karaladım. Ne oldu? Ağırlığım 5. Yüzey alanım ne oldu? 1. Ne oldu sonucum? 5 olarak buldum. İlk durumda da 5'tim, ikinci durumda da 5'tim. Gördüğün gibi basınç ne olmuş oldu burada? Değişmez. Neden değişmez? Sen bir maddenin ya da bir şeklin hem yüzey alanını hem de ağırlığını eşit miktarda azaltıyorsan değişmez. Çünkü mantıken neydi? Basınç ile kuvvet doğru orantılıdı. Basınç ile yüzey alanı ters orantılıdı. Götürdü, götürdü. İkisi de birbirini götürünce sıfır kaldı. O yüzden değişmez diyoruz. Bakın şimdi burada ne oluyor? Bu sefer işlemsiz yapalım.
Üst taraf kesilip atılıyor. Mantıken düşün, üst tarafı kesip attım. Ağırlığı azaldı mı? Evet. Taban alanında herhangi bir değişme var mı? Yok. Ağırlığı azaltırsam basınç ne olur? Azalır. Çünkü aklınıza gelsin. Ağırlık azalır, basınç azalır şarkımızdan. Geldik yine burada. Şimdi baktık. Kesip atıyormuşum köşegenden sonrasını. Köşegenden sonrasını kesip attım. Ağırlık azaldı mı? Güzel, azaldı. Yüzey alanı ne oldu gördüğün gibi? Değişmedi. Çünkü yüzey alanında herhangi bir azalma yok. Mantıken sadece ağırlık azaldığı için basınç ne olmuş oldu? Azalmış oldu diyoruz. <clears throat> Şimdi diğer bir soru çeşidi. Problem durumu sorusu. Şimdi bir deney yapmak istiyorlarmış. Deneyde yüzey alanının basıncı etkisini araştırmak istiyormuş. Hangi iki düzeneği seçerse bunu gerçekleştirmiş olur. Bak bu sorularda çok kolay ipucu bir nokta vardır. Nedir bu? Neyi soruyorsa o farklı olacak. Kalan her şey aynı olacak. Neyi soruyor bana? Yüzey alanını soruyor. O zaman yüzey alanları farklı olması gerekiyor. Bu kadar basit. Kalan her şeyde aynı olması gerekiyor. Mantıken bak şimdi. Yüzey alanları aynı mı? Evet. Bunun yüzey alanı farklı. O zaman ben bunlarla ne yapmam gerekiyor? Eşleştirebilirim. Şununla şu. Yani 1 ile 2, 1 ile 3 eşleşebilir. Çünkü yüzey alanları farklı olması gerekiyor. Dediğim gibi bak tekrar söylüyorum. Neyi soruyorsa o farklı olacak. Kalan her şey aynı olacak. 1 ve 2, 1 ve 3 olabilir şimdi. Hangisi olacak? İkisi de mi olacak? Sadece 1 mi olacak? Şimdi kontrol edeceğiz. Gelelim ikinci. Sonra dedim kalan her şey aynı olacak. Yüzey alanları farklı. Kalan her şey aynı mı? Evet aynı. 3 kutu var. Bunda da 3 kutu var. Ağırlıkları aynı olmuş oldu. 1 ve 2 sağlamış oldu kısacası. Geldik şimdi diğerine. Bakalım 1 ve 3'e. Yüzey alanları farklı dedik. Ağırlıkları aynı mı? 1, 2, 3, 1, 2 olmadı. Ağırlıkları da farklı. Eğer ikisi de farklıysa sen bu deneyi gerçekleştiremezsin. O zaman bu deneyin cevabı ne olmuş olacak? 1 ve 2 olması gerekiyor. Bakalım diğerine. Bu da çok önemli. Çıkma ihtimali çok yüksek bir konu, yer. Çünkü daha önce buradan hiç sormadı. Katı maddeler üzerine uygulanan kuvveti aynı şekilde iletir. Yani ben bunun üstüne çekiçle atıyorum 5 Newton'luk bir kuvvet uygulasam aşağıdan da bu aynı şekilde 5 Newton olarak hissedilir, iletilir. Çünkü katı maddeler üzerine uygulanan kuvveti aynı şekilde iletir. Yani en uç kısmında, en tepesinde de kuvvetler birbirine eşitmiş. Bak çok önemli.
Gelelim yüzey alanına bakalım bir de. Şimdi yüzey alanı biliyorsunuz ne kadar az ise o kadar neydi? Basınç fazladır. Basıncı aklınıza şöyle kalsın. Basınç acıtır. Basınç iz bırakır. Ne kadar fazla basıncın varsa o kadar acıtır, o kadar iz bırakır diyebiliriz. Mantıken bakalım o zaman. Kuvvetler eşitmiş. Öyle dedik. Mantıken hangisinin basıncı daha fazla olması gerekir? Sivri olanın değil mi? Çünkü yüzey alanı ne kadar küçük ise basınç o kadar fazladır. Mantıken o zaman P2'nin basıncı P1'den fazladır. Aklınıza şöyle gelsin. Mesela raptiyenin arka kısmını batırdığınız zaman herhangi bir acı hissetmezsiniz. Çünkü basıncı az. Ama sivri tarafını batırdığınız zaman çok fazla acı hissedersiniz. Hissetmenizin sebebi basıncın fazla olmasıdır. Tekrar söylüyorum. Basınç aklınıza şöyle kalsın. Basınç acıtır, basınç iz bırakır. Tamam mı? Bu şekilde aklımıza kalırsak daha kalıcı sağlamış oluruz öğrenmemizi. Şimdi devam edelim. Günlük hayatta bazı olaylar basıncı arttırırken bazı olaylar basıncı azaltmak içindir. Mesela çivi, toplu iğne, sivri olması bunlar basıncı arttırmak içindir. Çünkü yüzey alanı ne kadar küçük ise basınç o kadar fazladır diyoruz. Kramponlardaki sivri çiviler, mantıken çivi ne oluyor? Yüzey alanı küçültüyor, basınç fazla. Bıçağı bilemek, sivri hale getirmek ne oluyor? Yine basıncı arttırmaya yönelik. Mesela karlı havalarda tekerleklere ne oluyor? Zincir takmak yine basıncı arttırmaya yönelik. Ne oluyor? Kaymıyor. Çünkü daha fazla yere basınç uygulamış oluyor. Bazı şeylerde basıncı azaltma yöneliktir. Mesela tren, tır tekerleklerin fazla olması ne oluyor? Tren gibi araçların batmasını engellemiş oluyor ya da patlamasını tekerleklerin engellemiş oluyor. Kar ayakkabıları mesela karda daha rahat yürüyebilmek için ne yapıyorlar? Kar ayakkabısı mesela topuklu ayakkabıyla girsek batarız ama kar ayakkabısıyla batmayız. Ya da tanklar falan ne oluyor? Çamurlu yerlere, toprak zeminlerde batmamak için palet şeklinde tekerlekleri olmuş oluyor. Bunlar da basıncı azaltmak için kullanılıyor diyoruz. Şimdi gelelim yine bir bağımlı bağımsız değişkenle. Ali iki durumda, birinde iki ayağın üstünde, birinde tek ayağın üstünde demiş. Şimdi mantıken ilk önce şunu sorayım. Hangisinin basıncı daha fazla? Birinci durumdakinin mi? İkinci durumdakinin mi? Evet, ikinci durumdakinin basıncı birden daha fazladır. Çünkü neden? Ağırlıkları eşit. Neye bakacaksın? Yüzey alanları. Yüzey alanları hangisinin yüzey alanı daha az ise basıncı daha fazladır diyoruz. O zaman ne oldu? İkincisi olmuş oldu. Burada yine bağımlı bağımsız sabit değişkenleri bulalım.
Şimdi bakalım. Bağımsız neydi? Özgür olan, her ikisinde de farklı olan, her ikisinde farklı olan ne? Burada Ali iki ayaklı, burada tek ayaklı. O zaman ne oldu? Ayak neyi temsil ediyordu? Yüzey alanı. Burada bağımsız değişken. Sabit değişken, diğer ismi kontrol edilen değişkendi. Her ikisinde de aynı olan ne? Ali. Ali her ikisinde atıyorum 50 kilosa her ikisinde 50 kilo. O yüzden ne oldu? Ağırlık ya da kuvvet de diyebilirsin. Neydi? Bağımsız değişkene soru soruyordu bağımlı değişken. Yüzey alanı diyor. Yüzey alanı değiştirirsen neyi değiştirmiş oluyorsun? Mantıken sen yüzey alanı değiştirirsen ne oluyor? Basıncı değiştiriyorsun. Yüzey alanının basınca etkisi olmuş oluyor kısacası. Evet, konu anlatımımız bu kadardı. Size çıkabilecek soruları çözeceğiz bir dahaki anlatımımızda. Ne sorabilir seneye katı basıncı ile ilgili LGS? O yüzden sıradaki videomuzu sabırsızlıkla bekleyin. Görüşmek üzere.